Evet, tundra ikliminde yaz mevsiminde neden bataklıklar oluşur? Şimdi mevsimlik bataklıklar tundra ikliminin özelliğinden kaynaklanıyor. Normalde bir bataklık bütün sene olur. Yani bir mevsim olup da başka mevsimlerde olmama durumu. Belki kuraklık nedeniyle bazı yerlerde kuruma olur ama tundra ikliminde durum farklı. Şimdi bunu anlamak için tundra ikliminin yıllık sıcaklık grafiğini anlamamız lazım önce. Sıcaklık grafiğinin ne alakası var? Şimdi onu bir görelim. Şuraya şöyle 0 derece, şuraya 10 derece yapayım. Burası sıcaklık olsun dikey olan. İşte yatay olan da mevsimler ya da işte aylar olsun. Tundra ikliminin yıl içerisinde 0 derecenin üstüne çıktığı sadece ve sadece 2 ay vardır. 2 ay. Onun dışında yok. Şöyle bir şey çizeyim. Şöyle bir grafik çizeyim. Bu grafikte sıfırın çok altında değerler görürüz. Sıfırın üstüne kesinlikle çıkmaz. Sadece, sadece yılın 2 ayında. Şöyle şurada 2 ay sıfırın üstüne çıkma durumu vardır. Dolayısıyla kışın 10 ay boyunca daha doğrusu donmuş olan toprak 2 ay çözülür. İşte o çözülen toprak bataklıklara dönüşür. Tundradaki bataklıkların yazın ortaya çıkması da tamamen sıcaklıkların sıfırın üstüne çıkmasıyla ilişkilidir. Onun dışında bir sebebi yok. Zaten tundra iklimi bu nedenle tarımın yapılmadığı, toprağın kullanılamadığı bir iklimdir.